Evet arkadaşlar, videoya başlamadan önce iki saniye size söylemek istedim. Geçen cuma işten çıkmıştım arkadaşlar. Biraz dinleniyordum, biraz işlerim vardı. O yüzden daha şimdi video yükleyebileceğim. Hatta bunu da son dakikaya bıraktım. Bir ya da iki gibi bu videoyu yüklemem gerekiyor. Gördüğünüz gibi altyazılarla falan uğraşırken biraz videolarım uzuyor arkadaşlar. Ama inşallah bundan sonra sıkıntı yaşamadan daha sık videolar atmaya çalışacağım. Evet, şimdi videoya geçebiliriz. Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte EthanAnimatez'in yeni yayınladığı Minecraft The Other Side Pilot bölümünü izliyoruz. Bu animasyon mu yoksa oyunun kendisinden çektikleri bir video mu onu bilmiyorum arkadaşlar. Ama uzun bir video, e, Ethan Animatez'ten bu kadar uzun videolar görmek gerçekten e, gözümü yaşlandırıyor yani gerçekten gözüm yaşlandı. Neyse, bakalım neymiş. Bir ara topluluk kısmında da bahsetmişti çünkü.
Okay, the tutorial.
Ooh, yeah, you get wood like that.
<laughs> Abi.
Oh, and I can build too.
Yeah, and you can like craft.
Oh, cool.
Ready or not, here I come.
Okay, don't look at my screen.
Yeah,
Ee,
Hey, I saw you.
Lan ne oluyor?
Oh my gosh, it's Herobrine!
Herobrine mı? Ne oluyor?
I'll see you tomorrow.
Ee,
Ethan! Ethan! Wake up!
Oh.
You're here!
Oh my gosh.
Ne oluyor lan?
Where Are we? Where are we?
Look around, bud.
Evet, yepis yeni bir dünyadasın Ethan.
Oh
Ses çok kısık bu arada, biraz daha açacağım.
worked. It, it worked! Dude!
Oh my god!
Go, worked.
It actually
Oh my gosh! We're
Ne işe yaradı?
You're in here!
The game.
You guys made it!
Guys!
Aa, eski dünyalarından yenisine mi geldiler?
Oh my god, I can't believe we're actually inside the game.
Whoa! Look at us! We're like blocky versions of ourselves.
Wait, what do I look like? Yo! Oh my gosh, that's me! That's my jacket, my hair!
Evet, skinin de değişmiş Ethan.
so Rigid.
I can jump forever!
Bu ne lan?
You all look stupid.
Shut up.
<laughs>
Güzel bir değişiklik sanırım ama animasyonu tercih ederim.
I can't get over how real this all feels.
Did you feel this?
Oh, yeah, that hurts. What the heck?
Hey, guys. Want to get a better view?
Ağaca mı tırmanacaksınız? Bu arada kullandıkları shaders da gerçekten çok güzel gözüküyor.
Whoa.
Oo, bayağı güzel gözüküyor. Şu manzaraya bak. Ha, bir de replay modunu kullanıyorlar, Allah'ım ya. Evet, Minecraft'ın en güzel zamanı ilk başladığınız zamanlar. Çünkü her şeye sahip olduktan sonra oyunun bir anlamı kalmıyor ya. Ne bileyim.
Guys, welcome to the other side.
Oo abi gerçekten çok güzel kullandıkları şey. Bir de birbirlerine vuruyorlar suda yüzerken. Keşif yapıyorlar, <laughs> kartopu oynuyorlar. Çok iyi ya. Bunu çekerken bayağı eğlenmiş olabilirler. İyi ki kartopu birbirlerine zarar vermiyor. Tabii köyleri çalmadan edemeyiz. Ee, onu yapmasanız iyi olur. Ona vurdukça parası mı düşüyor? Evet, demir golemi sinirlendirdin. Kaçsan iyi olur. Senin akıllı. Oo, ağaca tırmandı. Ay. Aa, yeni te- çeşit köpekler. Bunları daha Minecraft'ta görmedik. Köpekleri niye sinirlendirdin akıllı? Köpek sinirlendirilir mi? Kendilerine ev yapıyorlar herhalde. Gerçekten çok güzel. Oo, çok güzel. Ben niye böyle evler yapamıyorum?
<laughs> Bro, did that tree remind anyone else of that hideout we made that one summer?
Ben çok basit düşünüyorum.
Yeah, yeah, I remember that.
I remember that.
Oh my
Oh my god.
I remember that!
gosh. Dude, that's
Yeah, yeah, yeah,
Oh, I miss
been, it's been so
yeah.
those times. Those times.
long. Ugh, feels like it's been ages since we actually played the game. But this is just so new.
Yeah, but, like, what now?
Evet.
We did games, built some stuff, explored.
Oyunun durduğu nokta.
I don't know. It just kind of feels like we've seen it all.
Eh, he's got a point.
So, uh, how do we leave?
<laughs> How to believe.
Ethan, you got us in here. Do you know a way out?
But, you know, I, I didn't actually, you know, think about a way to get out.
What?
Wait. No way, dude.
Please
What?
Are you for real right now?
You have to be joking.
You're serious?
Okay, okay, I get it. We'll figure it out though, no biggie.
Oyundan nasıl çıkacaklarını mı bilmiyorlar.
I mean, there has to be a way to get back to real life, right?
Maybe if we find the glitch?
Or break through a world border?
Oh, what about creative mode?
Yeah, if we find access to cheats.
Guys, what if we just died in the game?
Hileye gerek yok. Hile oyunu sadece çok kötüleştirir.
You might be onto something.
Başka bir işe yaramaz.
What? What? No, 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 that, that's crazy. I mean, let's just keep looking for another way out.
Like what?
Bu Ethan'ın sesi mi? Ethan on altı ya da on yedi yaşında arkadaşlar.
This is a closed game, man. No menus, no hints on how to leave.
Gerçekten bayağı olgun geliyor.
I'll do it. I'll let myself die and see what happens. If I tower up as high as possible, I can take enough fall damage to die. Uh, guys, help me get blocks.
Y- yukarıya kazıp atlayacak herhalde.
Isaac, wait. Maybe we shouldn't rush into that yet. I mean, come on, guys. You're really leaving right now? We still have so much more to do here.
Ne gibi?
Ethan, as awesome as this is, we have lives to get back to. We can't stay in here forever.
Evet.
Seriously, my parents are gonna kill me if I don't make it home.
Bu gerçek. Er ya da geç oyundan çıkman gerekiyor.
Isaac, wait, this is crazy. You don't know what'll happen.
It's worth a shot, man. We'll never find out until we try.
Ölecekti, ne olacak?
Good luck, Isaac.
Ölüp hayalet olmayacaksın ya.
Yeah! We're all rooting for you, man.
See you on the other side.
Here goes nothing.
Isaac, don't!
Öldü, ne olmasını bekliyordun? Aman Allah'ım, ne oldu? Birinin ölüşünü izledik.
Um, I guess it's my turn?
No, wait, I don't think it worked.
Dude, seriously? How do you know?
I, what if it takes time or, or, or something has to happen first before we can leave? We can't all just go getting ourselves killed. We have to be smarter than that.
We're just wasting time here. Let Justin go next.
You can't. What if, what if you guys just disappear forever and I'm, I'm stuck here al- alone?
Arkadaşlarını kaybetmek istemiyor. Oyundan çıkmak istemiyor. Ama, ama gece oldu.
Fine.
Bir karar verin.
Hey, it's gonna be okay. We'll figure this out together.
Hey, guys, uh, it's night.
Ah! What do we do?
Shoot, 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 shoot. We, we, we need to find shelter.
We need items!
No, there's no time. Just run.
<laughs> Koş diyor. Ya niye canavarlara doğru koşuyorsun? Allah rızası için ya. Orada Matrix hareketleri yaptı biraz. Yumruklarınızla savaşabilirsiniz. Dördünüzün gü- birleşmiş gücü bayağı güçlüdür diye düşünüyorum. Bayağı uzun bir yolculuk olacak anlaşılan. Ağaca tırmanın, ağaca. Ağaca tırmanın, ağaca. Ağaca niye tırmanmıyorsunuz? Yarım akıllılar. Birileri ölürse şaşırmam ha. Kesin ayrılacaklar var ya. Ayrıldınız mı? Çok merak ediyorum. Ne oluyor lan? Ee, Ethan ne oluyor? Bu ne, korku filmine çevirdi iki saniyede Minecraft'ı. Dostum.
Neden böyle görüyoruz ekranını? Ne oldu? Bu ne lan? Niye dünyanın ortasında böyle bir şey var? Çıkar şunu. İçinde oynayan şey seni bozuyor. Bu Undertale mı? Nedense Undertale'a benzettim. Siz de yorumlarda söyleyin lütfen.
Ethan!
Oh, guys, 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 help me! Help, help!
What? What is going on? Are you okay, dude?
Ethan, what's wrong? There's nothing here. Ethan, you're kind of freaking us out here.
Ne oluyor abi?
Aiden! No, I'm coming, hold on!
No, Ethan!
Ethan, wait! Come back!
It's too dangerous!
Ee,
Aiden! No, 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 no!
aferin sana, çukura düştü.
Aiden!
Kovama devam etsene, o da durun ne bağlı. Klasik Creeper. Ölmüş olabilir, emin değilim.
I, I don't, I, just give me, give me a minute, give me a minute, okay?
Justin, please, please!
I'm trying my best here.
You need to hurry.
I'm trying to do the best I can.
O yarım kalple hayatta kalmış.
Just please calm down, give me a minute.
Taking me so long.
Just give me, just give me a minute, Chloe.
Onun için yemek pişiriyorlar herhalde.
I, I'm really, really trying here.
No time.
I'm not the best at cooking, okay?
Hurry, hurry, please give it to him.
Ethan, quick, quick, quick. Eat this.
Ethan, don't die on us, please.
Please work, please, please, please.
Kalbi azalınca görüşü de garipleşiyor.
Goodness, you're alive!
Çok ilginç.
I was so worried we were gonna lose you.
My head. Hey, Aiden? No, where's Aiden? Where's Aiden?
Take it easy, okay? You need to rest.
No, we, we have to go look for him. We can't just leave him out there with, with that, with that.
No, nobody's going anywhere right now. It's still night, and those mobs are thick out there.
Evet, haklısın.
But he's right, Ethan. We'll start searching first thing when the sun comes up. But we can't risk anything else until daylight.
You guys don't understand. He's gonna die if you don't look for him ASAP. What if, what if he disappears from your life too? Just like Isaac.
We don't know that, Ethan. We can't take risks right now. We can't lose you too.
Hmm. Çok ilginç. İlginç bir hikaye yapmaya çalıştıklarını biliyorum ama pek ilginç değil.
Güneş doğdu, hadi gidelim hadi.
Let's go. Now.
Nerede olduğunu biliyor musun ki?
Aiden!
Aiden!
O me megafon öyle var
Aiden!
Aiden, are you there?
neydi?
Aiden, where are you?
Aiden!
Please!
Aiden, it's us! Come out!
Bulutlar bize yol gösterin.
Aiden!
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 No. Aiden.
We'll find him, Ethan. No matter what it takes.
This might be just a game, but the consequences are real. We need you now more than ever, Ethan. You got us into this, and we know you can get us out. No matter what it takes.
İnşallah. Burada mı bırakacağız? Aiden'ı bulamadan burada mı bırakacağız gerçekten? Ah, emin değilim, beğendim mi bilmiyorum ama. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte EthanAnimatez'in yeni yayınladığı Minecraft The Other Side Pilot bölümünü izledik. Emin değilim. Beğendim mi yoksa beğenmedim ama sanırım fena değildi. Bilmiyorum valla arkadaşlar. Hani ilginç bir hikaye yapmaya çalıştıklarını biliyorum ama hani pek bir hikaye yok. Ee, ilginç olan tek şey Ethan'ın görüşünün bozulup arkadaşının peşinden gitmesiydi. Onun dışında hiç ilginç bir şey olmadı. Yani yine de fena değildi. Heh, çok da söyleyebileceğim bir şey yok arkadaşlar. Ee, umarım <laughs> animasyonları daha sık görürüz. Şahsen ben animasyonu daha çok tercih ederim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmamasını çok sevinirim. Görüşmek üzere.